Bu ne biçim dersten? Bu ne biçim dersten merhaba. Bu ne biçim dersten merhaba. Bu ne biçim dersten merhaba. Bu ne biçim ders öğrenciler ve öğretmenler tarafından çok beğenildi. Videolarıma yaptığınız yorumlar, beğeniler, eleştiriler ve öneriler için çok teşekkür ediyorum. Önceki derslerimizde 7. sınıf teknoloji kavramını ve 8. sınıf fikirlerin korunmasını işledik. Bugünkü konumuz 7. sınıf temel tasarım kavramı. Haydi başlıyoruz. Neymiş temel tasarım? Bir gün bizim Temel tasarım yapmaya karar vermiş ama tasarımın temellerini bilmiyormuş. Temel tasarım aslında tasarımın temeli demek. Örneğin temel elektronik, temel sanat eğitimi, temel matematik gibi dersler vardır. Bu derslerde bahsi geçen kavramın temelleri işlenir. Bir nevi derse giriş olarak düşünülebilir. Temel tasarım da tasarıma başlangıçtır. Temel tasarım nedir? Temel tasarım kavramı ile ilgili İnternette yüzlerce farklı tanım var. Günümüzde bir şeyin felsefesini, mantığını bilmek, tanımını bilmekten çok daha önemli. Bu yüzden size temel tasarımın tanımını değil, çok daha faydalı bir şey açıklayacağım. Temel tasarım ne işe yarar? Temel tasarım bir resimde veya ürün tasarımında verilmek istenen mesajları, hisleri, duyguları ve anlamları verebilmemiz için kullandığımız tasarım kurallarıdır. Bir tasarımda heyecan mı yaratmak istiyorsunuz? Korku mu hissedilsin istiyorsunuz? Havalı mı olsun? Çocuksu mu olsun? Güçlü mü gözüksün? Enerjik mi olsun? Üzüntü ve keder mi yansıtsın? İşte bütün hisleri, anlamları, duyguları oluşturabilmek için temel tasarım kurallarını bilmek gerekir. Bu kurallar binlerce yıllık resim sanatının sonuçlarıdır. Temel tasarımı resimlerde, ürün tasarımlarında, görsel iletişimde ve doğada çokça görebilirsiniz. Temel tasarım kurallarını bilmek harika resimler, harika ürünler tasarlayabileceğimiz anlamına gelmez. Tasarımda içgüdü ve sezgi çok önemlidir. Ünlü ressamlar bile yıllarca süren çalışmalarla ve gelişimle bu eserleri yarattılar. İçgüdülerini, sezgilerini, yaratıcılıklarını aldıkları eğitim ile birleştirdiler.
Bazı kaynaklar, temel tasarım ilkeleri der, bazıları temel tasarım elemanları, bazıları temel tasarım kuralları, bazı Karadeniz kaynaklarımız da, uy haçan temelum, der. Bu espriyi seslendirdiğim için kendimden utanıyorum.
Temel tasarımın bazı kuralları vardır. Kaç tane kuralının, kaç tane ilkesinin, kaç tane elemanın olduğu üzerine ortak bir sonuç yoktur. Ben bugün size 12 kuraldan bahsedeceğim. Bu 12 kuralı bir natürmort tablo üzerinde sizlere açıklamaya çalışacağım.
Bu sefer espri seslendirmiyorum, korkmayın, resimde birçok farklı akım vardır, natürmort da bunlardan biridir, diğerlerini öğrenmek isterseniz buyurun Google'a.
Temel tasarımda çizgi, şekil, doku, renk, boyut, ışık, gölge gibi şeyler biçimlendirme araçları diye geçer. Bunlar resimde bir şeyi biçimlendirmeye, ortaya çıkarmaya yararlar. Bu araçlar doğrudan görerek ve bakılarak anlaşılabilir, açıklanabilir. Bahsettiğim bu natürmort tabloya bakalım. Resimde çizgiler renklerin kesiştiği yerlerde ve masa örtüsünde açıkça görülebilir. Meyvelerin, yaprakların oval ve yuvarlak şekilleri gerçekçi dokuları ile resmedilmiştir. Resimde ışık ve gölge sayesinde renkler canlı gözükmüş, meyvelerin detayları resmedilmiştir. Meyveler doğadaki gerçek boyutlarıyla resmedilmiştir. Dikkat ettiyseniz sadece gördüklerimi söylüyorum. Siz bu resimde benim görmediğim daha farklı tasarım kuralları görebilir, bunları açıklayabilirsiniz. Çünkü her göz baktığı şeyi aynı görmüyor. Temel tasarımda kompozisyon araçları olarak açıklayabileceğimiz bazı kurallar var. Bunlar denge, ritim, vurgu, hareket, birlik ve çeşitliliktir. Bir resimdeki kompozisyonu yakalamak için düşünmek ve sorgulamak gerekiyor. Bu yüzden kompozisyon araçlarını yorumlayarak ortaya çıkarabilirsiniz. Aynı resme tekrar bakalım. Resimdeki öğelerin tuvale dağılımı için dengelidir diyebiliriz. Resimdeki meyveler masa üzerinde dengede, tuvalin de ortasına doğru resmedilmiş. Resmi incelerken gözlerimizin 3 çeşit meyve ve bir sineği incelemek için dolaşmasını ritim olarak yorumlayabiliriz. Resimde vurgunun öndeki meyvelerde, yani erik ve yarım şeftalide olmasını istendiğini çıkarabiliriz. Meyvelerin bir bütün oluşturmasına birlik, farklı renkler ve türler ile resmedilmesine de çeşitlilik diyebiliriz. Şimdi benim bu yaptığım yorumlar doğru mu, öznel mi? Evet, öznel. Her göz ve her zihin farklı görebilir, farklı yorumlayabilir, farklı anlamlandırabilir. Ancak yüzlerce insan bir resme bakıp aynı yorum yapıyorsa işte orada ressamın vermek istediği mesaj amacına ulaşmıştır demektir. Peki temel tasarımda en önemli şey ne? Bir resimde, bir tasarımda birden fazla temel tasarım kuralı bir arada kullanılabilir. Bunların bazıları öne çıkar, bazıları kendini pek göstermez. İşte resmi yorumlayan kişinin verilmek istenen mesajı, anlamları, hisleri yorumlayabilmesi için bu kuralları bilmesi gerekir. Size bir tavsiye. Tasarımda yaratıcılığınıza, bakış açınıza, sanatsal yaklaşımınıza ve kendinize güvenin. Ama temel tasarım kurallarının etkilerini ve çok işinize yarayacağını unutmayın. Hocam bu kadar yorumu nasıl yaptın ya demeyin. Sonuçta sizin temel tasarım bilgi birikiminizle öğretmeninizin temel tasarım bilgi birikimi aynı olmamalı. Bizim size öğretmek için daha çok şey bilmemiz lazım. Siz de yıllarca tasarım kavramıyla ilgilendiğinizde sezgileriniz, bakış açınız ve tecrübeniz gelişecektir. Aranızda bazıları tasarımla ilgili meslekler yapacağı için temel tasarım konusunda kendisini geliştirmesi gerektiğinde teknoloji ve tasarım dersini hatırlasın.
Temel tasarım elemanlarını tek tek anlatan bir içeriğimiz var. Bu içeriğin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sunu halindeki bu içeriği inceleyerek temel tasarım elemanlarını çok daha kolay anlayabilirsiniz. Ayrıca temel tasarımla ilgili kafanızda takılan her şeyi her zaman bu videonun yorumlarında bana sorabilirsiniz. Tek tek cevaplandıracağıma emin olun. Son olarak haydi bu resmi yorumlayalım. Bu resimde anlatılmak istenen konu nedir? Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Resmi yorumluyorum. Bu resimde sanatçı, abonelik ve beğeni kavramlarını bir ateşe benzetmiş, kanala abone olmayanları ve videoyu beğenmeyenleri köfte yapmak istemiş.